Bunlar sakızlık ağacı, çitemik olur, hatta çok güzel olur, lezzetli, mide dostu. Mide hastalıklarına çok iyi gelen bir sakızı var, yapılır. Sakızını şu anda bulamıyoruz ama eskiden Karayüz dedikleri yerde falan sakız yapanlar oluyormuş. Olsa da çiğnesek. Anneme birkaç kez alınmıştı. Nereden alındı bilmiyorum küçükken. Çok güzeldi. Tadını biliyorum ama tekrardan alıp çiğnemek nasip olmadı. Bunları şimdi topluyorum ben. Bunların çayı oluyor. Hatta bu yıl belki daha tam olarak araştırma yapmadım. Kuşlar için falan faydalıysa hani birçok baharatı, otu koyabilirsiniz diyorlar mamasına. Eğer işe yarayacaksa onlarda da kullanabilirim diye şimdiden toplayıp hazırlamak istedim. Her şey vaktinde, zamanında. Sonra ne bileyim yaz olanı kışın, kış olanı yazın ararsın ama bulamazsın. Her şey zamanında yani. Çok güzel olmuş bunlar. Yukarıdan dikkatimi çekti benim. Şu şekilde. O kadar güzel ki bunun çayı da oluyor. Çayı mideye iyi geliyor, sakinleştirici. Böyle rahatlatıcı bir çay oluyor yani, güzel. Bunları toplamamızın bir zararı olmaz çünkü bu ağaçlar şey çitemik vermiyor. Kaç senedir biliyorum ben burayı. Bizim eve çok yakın bir olan yerde. Kaç yıldır burada aynen yeşillenir ama çitemiği olmaz. Onun için şimdi benim yapraklarını almamın bir zararı olmaz. Tekrardan yaprak verir. Dal bile kırsam yani daha filizlenir, budamış gibi olur.